Müşahitsin bak, müşahit olarak söylüyorum. Sandığına geleceksin, sandık kurulunun oluşmasına gözlemci olarak katkıda bulunacaksın. Baktın üye yetersiz. Efendim ben üye olmak istiyorum, sandık kurulu üyesi olmak istiyorum diyorsun. Müşahit olarak hemen ilçe tekrar senin yerine birisini gönderiyor oraya arkadaşlar. Sen bu sandık kurulu üyesini eksik bırakmıyorsun. Çünkü buradaki sandık sonuç tutanağı, ıslak imzalı sandık sonuç tutanağı ile ilgili sabahtan bu taleplerin yapılabilmesi için bizim sandık kurulu üyemizin, müşahitlerimizin sabah 6'da orada olması gerekiyor. Siz bu demokratik sandık güvenliğini sağlama konusunda sadece kendi partinizi değil arkadaşlar, aslında rakip olduğunuz diğer partilerin de hakkını savunmuş oluyorsunuz. Yani demokrasi budur zaten. Siz her tarafta adaletli bir seçim olmasını sağlamış oluyorsunuz. Göreviniz çok anlamlı. Burayı anlamayan var mı arkadaşlarım? Bakın, Şişli'de görevliyim. Hemen evimde atıyorum 3 sokak ileride. Çok yakınım. O zaman ben önce geliyorum sandık kurulunun oluşumuna sabah 06'dan itibaren sabah 8 seçimin başladığı ana kadar orada bulunuyorum. Sonra sandık kurulu oluşturuldu. Bizim kendi arkadaşlarımızdan da sandık kurulunda üyemiz var. Yoksa da hemen ben geçtim onun yerine. Bu anlamda kendimi hemen öneriyorum. Ve eğer geçmediysem, sandık kurulu üyesi de varsa eğer, ondan sonra her şey yolunda gidiyorsa gidiyorum, ondan sonra oyumu kullanıyorum. Ama yerim uzaksa ben o zaman Sarıyer'den ta önce buraya geleceğim, sonra oraya gideceğim falan. Gün içinde o müşahit yokmuş gibi olur. O müşahit bu hale düşmemesi için önce o zaman diyoruz keşke böyle olmasaydı arkadaşlar. Teknik bir hata olmuş anlamına geliyor bu. Önce 8'de, sabah 8'de Sarıyer'deki oyunu kullanıyor. Sonra koştura koştura geliyor sandığının başına. Ama bu arada dediğim gibi sandık kurulu çoktan oluşturulmuş oluyor. Niye arkadaşlar? Sabah 8'de oyunu kullanacak çünkü. Sabah 8'de Sarıyer'de de sandık kurulu oluşmuş oluyor. Kaçırmış oluyor yani. Bağlantıyı iyi kurabildiyseniz sıkıntı yok. Buyurun.
Sabah gittim 6'da.
Evet.
Sandığı kurdum.
Evet.
Yerim uzak, arabam var, bindim arabama gidip oyumu kullanıp gelebilir miyim?
Yani her şey yolundaysa eğer orada bina yetkililerimiz,
Müşahiti çağırdım, dedi ki ben oy kullanmaya gidiyorum.
eğer orada parti görevlileriniz her şey kontrol altındaysa sizin için bir sıkıntı yok o zaman. Çünkü zaten söylüyorsunuz kurul da oluşturuldu, yemin de yapıldı, hiçbir problem yok. Ama biz genelde daha böyle sakinleştiği, o hengamenin geçtiği, 142'li kişilerin oylarını kullanıp da biraz daha rahatladığı bir aşamada sizin gidip bunu yapmanızı şey yapıyoruz. Panikle de bir iş yapmanızı arzu etmiyoruz. Yolda kaza geçirirsiniz, bir sıkıntı olur. Daha sakin, daha aklı başında planlı hareket ediyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii.
Herkes Müşahit yani sandık görevlisi mi dediler yoksa tamam, şu an bahsettiğiniz şey aslında müşahitler için bahsediyorsunuz.
Sandık görevlisi herkes. Evet, evet.
Hani siz oy kullanmayı düşünüyorsunuz ya, atıyorum oy kullanamazsınız. Zaten sandıkta kullanacaksınız.
Hayır hayır ama o bu şimdi şu an bu konuya istinaden söylüyor.
Tamam, okey.
Yani bir müşahit bunu da yapabilir mi diye. Çünkü şu an ne oldu biliyor musunuz?
Tamam.
Müşahit konusuna da sahip olduk. Buna da hakimiz. Tamam mı?
Anladım, tamam. Hani onu netleştirelim de.
Çünkü arkadaşlarım şöyle düşünün. Müşahitimiz geldi ama hani gayri ihtiyar derslere katılamadığı için bilmiyor, olaya hakim değil. Siz o zaman orada seçim çevresi diyoruz ya biz ona 15 metre. Orada arkadaşımıza bu anlamda daha seçim başlamadan önce, çünkü birbirinizle tanışacaksınız. Sabah 6'da oradasınız. 8'e kadar vaktiniz var, bilgileri aktarıyorsunuz. Ya ben tam bilmiyorum müşahitlikle ilgili ne yapacağım. Hemen o zaman söylüyorsunuz. Arkadaşım bunları bunları yap aman. İşte ıslak imza tutanağımız, gözlemini iyi yap. Bak nereyle iletişim kuracaksın bunu iyi bil. Önce oyunu burada kullan, ondan sonra git şeklinde. Şimdi şu an siz daha profesyonelsiniz arkadaşlar. Olaya hakimsiniz.
Şey sorayım. Aykut Bey, sandık sonuç ıslak imzalı tutanağı müşahit başkandan talep ediyor.
Buyurun, buyurun. Tutanağı.
Bu bir yere yazılıyor mu?
Evet.
Bu nasıl bir süreç?
Şimdi talep ediyorsunuz ama bu finalde size veriliyor.
Evet, tam orası açık.
Finalde veriliyor. Evet.
Ama bir yerden ben unuttum vesaire.
Sandık, burada sandık defterine, yani tutanak defterine bu not alınıyor ve ondan sonra da zaten imzalanıyor bu. İmzalanınca siz resmi olarak diyorsunuz ki bakın ben sabah bunu talep ettim ve bu imzalı. Yani bu sizin en yasal hakkınız. Orada sandık kurulu başkanı ben bunu vermeyeceğim diye dere tepe eğer tırmanıyorsa o yasal olmayan bir kural yapıyordur. Ama yine biz asla orada enerjimizi yükseltip ters soğuk rüzgarlar estirmiyoruz. Son derece pozitif bir şekilde müşahitimiz sonrasında hukuk birimimizle ilgili gerekli şeylerin yolunda gitmesi için kibar kibar hareket ediyoruz. Orada da zaten gergin bir ortam olmasına gerek yok arkadaşlar.
Deftere yazılması orada kritik tabii ki. Orada anladım.
Evet tabii tabii.
Tamam.
Yani siz sonuçta talepte bulunuyorsunuz. Taleplerini sonra bakarız falan gibi değil de bunu kibarca istiyorsunuz arkadaşlar. Buyurun.
Bu anlattıklarınızla ilgili matbu bir evrak verecek misiniz bize?
Şöyle iris programında bunların hepsi var. Aynı zamanda YSK sayfasında genelge de var ama onun dışında bizim hani kitap